Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melis. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber çok ilginç bir şey yapacağız. Çok güzel bir yere geldik ve çok değişik şeyler göreceğiz. Ben çok heyecanlıyım. Hadi o zaman bir an önce videoya geçelim. Arkadaşlar duyduğuma göre bu taraftaymış. Bakar mısınız? Burayı kırmızı ışıkla yansıtmışlar ve burada dünyanın en tehlikeli canlı yazıyor yazıyor. Dikkat dikkat yazıyor. İnşallah zararlı bir şey değildir. Arkadaşlar gidiyoruz, hazır mısınız? Dünyanın en tehlikeli canlısına gidiyoruz ve <gasps> arkadaşlar şuraya bakın, ayna koymuşlar. Çünkü dünyanın en tehlikeli hayvanı gerçekten insanlar arkadaşlar. Dünyaya, çevremize o kadar çok zarar veriyoruz ki bu gerçekten çok yerinde olmuş. Bunu unutmayın arkadaşlar, çevremize sahip çıkalım, dünyamızı korumalıyız. Arkadaşlar şimdi diğer bölümlere gidiyoruz. Arkadaşlar şu anda çok ilginç bir şey yapacağız. Hatta çok da tehlikeli bir şey yapacağız. Arkadaşlar şimdi gelin sizlerle beraber timsah besleyeceğiz. Gerçekten o dev kocaman timsahları ellerimizle besleyeceğiz. Hadi o zaman geçelim. Gelin. Arkadaşlar şu anda timsahları yukarıdan beslemek için üst bölmeye geldik ve burada timsahların vücut sıcaklığına uygun olsun diye burayı sıcak yapmışlar. Gerçekten çok bunaltıcı bir yer burası. Birazcık sıcak bastı ama timsahları besleyeceğiz. Çok heyecanlıyız. Hadi gelin gelin gidelim. Arkadaşlar şu an elimize eti aldık ve timsaha yemek vereceğiz. Çok stresiz. Bak şurada bekliyor bekliyor. Gel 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 bak sana verelim gel. Bak etin geliyor. Alabilir misin oradan acaba? Allah. Alacak mısın? Bak. Abi nasıl kaptın öyle? Gördünüz mü nasıl zıpladı? Hale bak. İnanmıyorum ya. <laughs> Nasıl zıpladın öyle sen ya? Hadi bakalım çocuklar, et geliyor. Bak bak yemek geliyor, yemek geliyor. Arkadaşlar şu ana kadar hareket bile etmiyorlardı ama şimdi oynamaya başladılar. Şuna bak. Al bakayım al bakayım. Nasıl kaptı? Gerçekten zıplıyor, inanmıyorum ya. Mükemmel bir şey. Çok süper. Yemimizi de bu şekilde takıyoruz. <laughs> Yemekleri hazır. Ve hangisi aç kaldı? Bir tanesi aç kaldı gibi sanki. Şu mu yiyecek? Sanki burada bir tanesi arkalara saklandı gibi. Ve arkadaşlar bakın o yemediği için şimdi ona da vereceğiz. Hadi bakalım. Geliyor, yemek geliyor. Hadi al bakayım. Hadi hazır mısın? Kap bakayım, kap bakayım. Aferin sana. <laughs> Arkadaşlar çok iyi ya. Bu olay gerçekten süper bir şey. Şuna bak. Karınlarını doyurduk resmen ya. Arkadaşlar bakın onlar ailelermiş. Şu anda aileyi besliyormuşuz. Bak gel gel gel. Hanginizi alacaksınız? Aha. Hanginizi alacaksınız? Hangisi önce kaparsa bakıyoruz ve savaş var. Hangisi? <gasps> Arkadaşlar hanginizi alacak? Kap bakayım. Kap kap kap. Hadi. Oh.
Arkadaşlar birbirlerine saldıracaklar. Hadi bak sen al. Hadi bak alabilirsin. Saldır hadi. Hadi kapabilirsin hadi. Hadi yiyebilirsin hadi. Hadi <laughs> olacak az kaldı. Ve işte bu kaptı. Sen kazandın. Aferin sana. <laughs> Arkadaşlar yarışmayı o kazandı. Arkadaşlar şu anda timsahlarımızın karnını doyurduk ve onlar şu an ortalama sekiz yaşındalarmış ve aslında yetişkin bir timsahlar. Burada aile şeklinde yaşıyorlarmış. Çok tatlılar. Daha yemek mi istiyorsun sen? Doymadın mı? Arkadaşlar kesinlikle yanlarında olsak böyle konuşamayacaktım ama <laughs> şu an bu mesafeden böyle konuşabiliyorum. Merhaba. Çok tatlısın sen. Hadi siz kalın burada. Karnınız doydu. Hoşça kalın. Bay bay. Hadi gelin gelin. Arkadaşlar gelin gelin bakın. Burada da dev gibi kaplumbağalarımız var. Arkadaşlar bunlar Def Afrika kaplumbağalarıymış ve yüz yirmi beş yaşına kadar yaşayabiliyorlarmış. Şimdi onların da karnı acıktığı için onlara da yemek vereceğiz. Ama onların etle beslemeyeceğiz arkadaşlar. Onlar otçul hayvanlar olduğu için onlara bakın burada güzel salatalıklarımız, havuçlarımız var ve onları elimizle besleyeceğiz. Hadi o zaman yemeklerimizi alıp gidelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada bunların en yaşlısı şu an burada elli beş yaşındaymış ve biz şimdi onlara yemek vereceğiz. Merhaba, merhaba, nasılsınız? <laughs> Arkadaşlar hepsi bizi görmek için buraya toplanmış gibi bir hali var. İki kaplumbağa aynı anda geliyor. Kaplumbağa yarışı. Ayakkabıma basıyorsun çocuğum evladım. Ayakkabıma niye bas? Oo, elim gidiyor arkadaşlar. Yarış yaptık. Ama önce sen kazandın. Aferin sana. Çocuğum üstüme çıktın evladım. Arkadaşlar bu arada ağırlıkları altmış kiloya kadar bulabiliyormuş. Yani hiç hafif gözüktükleri, zaten hafif gözükmüyorlar da böyle tatlı gözüktüklerine bakmayın, kocamanlar. Sen çok hızlısın, şuna bak. Yarışmayı bu kaplumbağa kazandı bu arada arkadaşlar. Aferin sana. Başarılar, tebrik ederim. Bak bak ya. Niye arkadaşının üstüne çıkıyorsun sen ya? Hep yemekçi bunlar. Yaramaz. Niye oraya çıktın sen? Bak ya sana daha demin yemek vermedik mi biz? Daha az önce sen de yedin. Bırak biraz da onlar yesin. Bak bak onun ağzından alacak ya. Aynı havuzu paylaşıyorlar. Dur sana da yemek verelim. Bekle. Heh. Gel gel sen ye kanki. Aa, afiyet olsun. Ay kafası da arkadaşlar aynı kabuğu gibi semser. Dev gibisin, merhaba. Çok güzelsin ya. Al bak biraz daha al. İster misin kanki? Afiyet olsun. Arkadaşlar bu arada biz bu kadar yaklaşıyoruz ama onların da çeneleri bir aslan kadar güçlüymüş. Yani yanlışlıkla elimiz gitse parmağımızı falan koparabilirler. Hatta komple kolumuzu bile alabilirler. O yüzden şöyle dikkatli bir şekilde vermemiz gerekiyor. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi bir tane akvaryumun önündeyim ve ben burada olduğum için hepsi buraya toplandılar. Merhaba. <laughs> Arkadaşlar bakın elimi takip ediyorlar. Çok tatlısınız ya, hallere bak. Arkadaşlar bugün gerçekten çok güzel bir akvaryuma geldik ve burada türlü türlü her türlü hayvanla ilgileneceğiz. O zaman diğer yerlere de bakmamız lazım. Çok merak ediyorum. Ha şurada değişik bir şey var. Gelin gelin oraya bakalım. Deniz altına dalış yapmış bulunmaktayız. Aa arkadaşlar ortama bakın. Bakın burada bir köpek balığı var Merhaba. Aa, denizaltını biz kullanabiliyoruz. Bak böyle çeviriyoruz. Acaba düğmeye bassam ne olur ki? Bassam mı acaba? Basıyorum. <gasps> Bakın arkadaşlar, köpek balığı ekrana yaklaşmaya başladı. Kolumuzla çektik mi? Hadi bakalım oraya gidiyoruz. Hadi köpek balığı. Hadi. Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Bu denizaltının sesi. Bakın burada bir balinanın önünden geçiyoruz. Kameramız bize gösteriyor. Burada da radarımız var. Ve arkadaşlar her gemide olan bir şey daha var. Bakın burada kırmızı bir düğmemiz var. Her zaman kırmızı düğmelere basmayın derler ama benim şu an acayip basasım var. Bassam ne olur o zaman? Hadi. üç, iki, bir. Arkadaşlar alarmı çalıştırdık. Ne oluyor? Aa, bakın vatozu görmeye başladık. Çok garip. Arkadaşlar bu arada bunlar görseldi ama burada gerçekten çok tehlikeli hayvanlar var. Mesela şurada bir yılan balığı var. Bak köpek balıkları bile var. Hadi gelin hızlıca o zaman köpek balıklarına bakalım. Dalıştan çıkıyoruz. Arkadaşlar şuraya bakın, burada piranalar. Bildiğiniz üzere piranalar et yiyor arkadaşlar. Kanla besleniyorlar. Çok vahşiler. Ama bu gördükleriniz dev gibi olduğu için otçul piranalarmış. Yani bunlar zararsız olanları. Ama yine de o kadar kocamanlar ki arkadaşlar buradaki her şey çok büyük ve en vahşi. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar gördünüz mü? Yalanıyor şu anda. Çok tatlı. Merhaba. Tam da dibimizde durdun. Çok tatlısın sen. <laughs> Kafanı mı sallıyorsun bak? Yüzecek şimdi, atlayacak ve gitti bile. Çok tatlı. Arkadaşlar bugün burada gerçekten çok güzel bir gün geçirdik ve çok çılgınca şeyler yaptık. Timsah besledik, kaplumbağa besledik ve çok ilginç hayvanları gördük. Bize desteklerinden dolayı Viasea Akvaryum'a da çok teşekkür ederiz. Linkini aşağı bırakıyorum. Sizler de bakıp oradan gelebilirsiniz buraya. Bu videoyu beğendiyseniz şu anda like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.